Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhul kerim. Cemaat-ı Müslümin, İhvaneddin, dünkü işlemiş olduğumuz dersimizde, tefsir dersimizde Bakara suresinin ilk iki ayetine mana verip çıkarılması gerekenlere ulaşmaya çalışmış idik. Cenab-ı Mevla Hazretleri'nin bu ve bu sure gibi 29 farklı yerde huruf-u mukattaa diye isimlendirdiğimiz Elif, Lam, Mim farklı 14 hece harflerinden oluşan, manasını çözemediğimiz veya tam manasıyla bilinmemekle beraber ulemanın kendisi üzerinde yorum yapmış olduğu birinci ayeti kerime ile başlamış idik. Huruf-u mukattaa manası kesilen ya da ayrı ayrı okunan veya yazılan harfler demekti ki bizim en anlayacağımız şekliyle Rabbimizin bu harflerle Kur'an'ın indirilmiş olduğu belagatta ve fesahatta en ileri olduğunu iddia edenlere tehaddide bulunduğu, yani onların sözünü kesmek için, onlara meydan okumak için gelebileceğini söylemiş idik.
Daha sonra Cenab-ı Mevla Hazretleri "Zâlikel kitâbu lâ raybe fî", bu kitap, burada da müminlerin elinde olması gereken ilk kitap, en çok dolanması gereken kitap saadetinde Cenab-ı Mevla Hazretleri'nin bu denildiği vakitte, kitap denildiği vakitte kulların aklına hemen Kur'an gelmesi gerektiği vecihiyle Zâlikel Kur'an veya hâzel Kur'an demedi de Zâlikel kitabı lâ raybe fîh, kendisinde hiçbir şüphe olmayan bu kitap veya bu kitap kendisinde hiçbir şüphe yoktur şekliyle la raybe fihin haber olarak düşebildiğini söylemiştik. Ve en nihayetinde dünkü kaldığımız yerde hüden lil müttakîn, takva sahipleri için hem bu kitabın kendisinde şüphe yok, hem de bu kitap takva sahipleri için bir rehberdir, hidayet rehberidir, doğru yola ulaştıran, kendisine uyulduğu vakitte takva sahiplerini sırat-ı müstakime götüren bir kitaptır deyip dünkü dersimizde burada kalmıştık. Şimdi dün söylemiş idik, sohbetimizi, dersimizi hitama erdirirken Cenab-ı Mevla Hazretleri müminler ile başlayacak Bakara suresinin iptidasına, daha sonra kafirlere de yer açacak ayet-i kerimeler. Bununla beraber üçüncü grup insan olan münafıklarla devam edeceğiz. Hüden lil müttakîn, takva sahipleri demiştik, Allah'tan sakınanlar. Başka bir tabirle Allah'ı görür gibi sevgi ile korku arasında Allah'ın helal kıldığını helal sayan, haram kıldığını haram sayan kullar. Peki bunlar kimler? Yani Kur'an-ı Kerim'de defaten bu takva sahibi sözü geçiyor kıymetli müminler. Cenab-ı Mevla Hazretleri ya bu kelimeye gelmezden evvel takva sahiplerinin özelliklerini sayıyorlar veya bu kelimeyi önce zikrediyorlar burada olduğu gibi. Daha sonra bu kelimenin altında yer alan veya almak isteyen kimler? Şu maddelere uymak zorundadırlar gibi bir manada çıkarılabilir. Şimdi ben takva sahibi miyim?
Eğer ayeti kerimenin zımmında bir kul kendisine yer ayırıyor ise kendisini takva sahiplerinden sayabilir. Sadece buradaki 3 ayette de 2 ayette de değil kıymetli müminler. Kur'an-ı Kerim'deki takva lafzını başlı başına ele alıp belki 10-12 tane maddeye de çıkartmak mümkün. Peki kim onlar? Ellezîne onlar yu'minûne iman ederler. Neye iman ederler? Bil gaybi, gayba iman ederler. Gayb ne peki? Gözle görülmeyen, akıl, duyular ve beşeri bilgi vasıtalarıyla bilinmeyen varlıklar demektir. Gözle görünmüyor. Biz bunlara Arapçada cevarih diyoruz. Duyu organlarıyla da sezilmiyor. Yani diğer duyu organlarıyla sezilmiyor. Ancak sadece ve sadece Allah'ın bize bildirmesiyle bildiğimiz bir takım olaylara gaybi olaylar diyoruz. Mesela ahiret gaybidir. Mesela Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam ile ahirette görüşeceğimiz gibi, kader gibi, yaratılış, kıyamet, kıyametin zamanı, bunlar gibi meseleler hep gaybi meselelerdir. İşte Allah'ın öyle takva kulları var ki, ellezine onlar yu'minune bil gaybi, gayba sanki görmüş gibi iman ederler. Onların en büyük özelliği budur kıymetli Müslüman. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelse, bizim Peygamber Efendimizin varlığında şüphemiz yok. 1400 sene önce yaşasa da, aradan belki kıyamete kadar bir vakit geçse de bize bir peygamber geldi ve bu sadıkul vaadul emin olan bu peygamber kıyamet var dedi, ahiret var dedi. İşte mümin gözle görse dahi ben bunun olduğunu olacağını zaten biliyorum deyip kendisinin imanında bir çoğalma olmayandır. Çünkü Allah'ımız böyle buyurdu kıymetli. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ bil gaybi, onlar gayba iman ederler. Ve yukîmûne salate, takva sahibi olan kullar Namazı da ikame ederler. Dikkat ediniz, namazı kılarlar demedi de namazı ikame ederler. İkame lafzı yani namazı tam manasıyla kılarlar demektir. Müminin yeryüzünde günlük 5 vakit kılacağı namazdan daha önemli bir namaz yoktur muhterem müminler. Onun için İbrahim Aleyhisselam da hem kendisine dua ederken hem de kendisinden sonraki zürriyetine dua ederken Allah'ım ben namazı kılayım. Zaten İbrahim Aleyhisselam namazı kılıyor, peygamber. Ben namazı kılayım veya benden sonrakiler namazı kılsınlar demedi de Ya Rabbi ben namazı hakkıyla kılayım. Yani sen bu namaz hususunda benden ne istiyorsan ben o namazı o şekliyle kılayım şeklinde dua etti. Benden sonra gelenler de aynı şekliyle bu namazı tas tamam rükûsuyla secdesiyle eksiksiz olarak yerine getirsinler, ikame etsinler diye dua etti kıymetli. Günlük Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurmuş olduğu gözümün nuru Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam böyle buyurdu. O zaman müminler de namazları gözlerinin nuru bilmekle mükellefler. Fahri Kainat Efendimizin yine buyurduğu üzere böyle tavuğun yem topladığı gibi rükûsu belli olmayan, secdesi belli olmayan namazlara Allah'ın ihtiyacı yok. Namazlar yavaş yavaş kılınacak. Yukimune bu demektir. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mescitte oturuyorlar. Birisi geldi. Peygamber Efendimiz sohbet ediyorlar arkadaşlarıyla. Orada namaz kıldı. Tekrar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldiler. Selam verip oturdular. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam selamlarını aldıktan sonra sen dedi ne yaptın? Ey Allah'ın Resulü namaz kıldım. Sen namaz kılmadın buyurdu Peygamber Efendimiz. Git namazını tekrar et gel. Gitti yine kıldı namazını, geldi selam verdi. Sen dedi yine namaz kılmadın. Git namazını tekrar et gel. Gitti namazını tekrar kıldı geldi. Efendimiz buyurdu ki sen yine namaz kılmadın.
Bu kez sahabe-i kiram Efendimiz buyurdu ki, anam babam sana feda olsun ya Resulallah, ben bundan daha iyisini yapamıyorum buyurdu. Bundan daha iyisini yapamıyorum. Keşke sen eksiğimin nerede olduğunu söylesen de ben ona göre davransam da namazımı tam kılsam. Bu kez Peygamber Efendimiz rükûsunu, secdesini, kadesini, kıyamını, kıraatini tam manasıyla yapması hususunda sahabe-i kiram Efendimiz'e telkinde buyurdular. Bakınız, takva sahiplerinden bahsediyoruz. Ayet-i kerime gayet açık. Onlar gayba iman ederler. Şimdi biz gayba iman ediyor muyuz? Hocam ahiretten, yani ahirete iman ediyoruz. Ölümden sonrasına dirilmeye iman ediyoruz ama ölümden sonra dirilmeye iman eder gibi yaşamıyoruz kıymetli. Ölümden sonrasını iman eden bir mümin faiz yemez, günah işlemez. Niye? Çünkü ölümden sonrasının var olduğunu bilir. Allah ile kavuşacağını bilir, ona göre davranır. Hani takva sahipleri normalde kolay gibi görünüyor. Veya yukimune salate, namazı ima ederler. Bakın sahabe-i kiram namaz sınavından eğer Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine öğretmese namaz sınavından belki o imtihanı kaybedecek. Onun için yavaş yavaş kıymetli müminler, acelemiz yok. Namaz Cenab-ı Mevla Hazretlerinin mükellef bir sofrası gibidir. Öyledir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca çıktığı vakitte bizlere meleklerde görmüş olduğu o hasleti Efendimiz kendisinde, Ya Rabbi bunlar ne kadar güzel ibadetler. Melekler var, rükudalar, başlarını hiç kaldırmıyorlar. Secdedeler, devamlı kıraatteler, kıyamdalar, devamlı zikirdeler. Allah'ım bu ne kadar güzel ibadet. Cenab-ı Mevla Hazretleri senin ümmetine namazı verdim. Onlar her namaz kıldıkları vakitte benimle miraca, senin bana kavuşma anına onların namazını miraç kıldım buyuruyor. Şimdi böyle bir mükellef sofradan bir mümin aç kalkmak istemiyor ise yavaş yavaş o sofranın tabiri caizse tadını çıkara çıkara kıymetli. Acelemiz yok. İşte yukimune salah bu demek. Namazı ikame ederler. Namazın hakkını verirler. Ve diğer bir özellik ve mimma razaknahum yunfikun. Bakınız, takva sahibi kulların bu ayet-i kerimede 3 tane özelliğini anlattık. Gayba iman ederler.
Bu iman dünyadaki amel bakımından kendilerine bir şeyler sağlar. Şimdi 7 yaşındaki çocuk öldükten sonra dirilmeye inanıyor. 70 yaşındaki amcamız da veya 40 yaşındaki biz de inanıyoruz. 7 yaşındaki çocuğun imanıyla bizim imanımızın dünyada bir tezahürünün olması lazım. Birincisi bu. İkincisi, namazı ikame ederler, gereği gibi kılarlar. Takva sahibi olmanın üçüncü şartı da ve mimma razaknahum yunfikun. Allah'ın kendilerine vermiş olduğu rızıktan onlar infak ederler. Allah için harcarlar. Yine uiddet lil müttakin, takva sahipleriyle ilgili geçen bir ayeti kerimede Allah'ımız ellezine yunfikune fisserrâi ve'd-darrâ, onlar öyle kullardır ki fisserrâi, bolluk zamanlarında da infak ederler ve darrâi, darlık zamanlarında da infak ederler. Kendileri muhtaç olduğu halde başkasının ihtiyacını görme işi de infak kavramının altında yer almıştır. Onlar Allah için infak ederler. Peki başka? Şu anda bir kulda üç tane özellik varsa takva hususunda emin adımlarla ilerliyor demektir. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ. O kullar öyle kullardır ki sana indirilene iman ederler. Yani Kur'an-ı Kerim'e iman ederler. Kur'an-ı Kerim'e iman etmek, bu Kur'an Peygamber Aleyhisselam getirmiştir, Allah katındadır, bu imandır. Ancak gerçek müminin özelliği tafsili iman. Yani Kur'an-ı Kerim'in getirmiş olduğu hakikatlere ayrı ayrı iman eden. Mesela Mevla Teala buyurdu ki ve mimma razaknahum yunfikun vallahu hayrur razikin. Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Kur'an-ı Kerim'de hani Hasan-ı Basri Hazretleri öyle diyor. Şaşıyorum bu kullara. Allah nice ayeti kerimesinde rızka kefil olduğunu söylüyor. Şeytanın ise bir yerde Allah'ın rızık vesilesiyle insanları, daha doğrusu insanların rızık hususunda şeytana aldanacağını söylüyor. Şimdi bir ayetin peşine düşüp de Allah'ın rızka kefil olduğunu söylediği onlarca ayeti bırakan, bu şekliyle dünyasını yaktığı gibi ahiretini de yakan insanın haline şaşarım buyuruyor.
Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği Kur'an'a inmek, inanmak böyle olur kıymetli. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ, işte onlar bima unzile ileyke. Hacı abi çocuğuna hafız yap. Çocuğumuza güzel ahlak verelim, edep verelim. Bu çocuk bu Kur'an'ı ne zaman öğrenecek? Hocam dünyada lazım. Ben onu sanayiye verdim. Kaç yaşında? 11 yaşında, 12 yaşında. Bu çocuk ne zaman edep öğrenecek? Bu çocuk ne zaman ahlak öğrenecek? Bu çocuk ne zaman Kur'an-ı Kerim öğrenecek? وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ. Burada da kalmış olalım. Takva sahiplerinin diğer bir özelliği sana indirilene, Kur'an-ı Kerim'e tam manasıyla iman etmeleri. Allah Celle Celaluhu bu imanı zayi etmekten cümlemizi muhafaza buyursun. Sayılan hasletleri üzerimize örtmek suretiyle takva sahiplerinden olmayı cümlemize nasip eylesin.